İçin İş Gücü Piyasası Destek Programı hibe çağrısı kapsamında yürütülen.
Doğu Kalkınma Ajansı olarak iki bin dokuz yılından bugüne bölgemizin kalkınmasında, ekonominin bütün alanlarında, tarımda, turizmde ve diğer alanlarda çalışmalarımızı sürdürmekteyiz ve bugüne kadar bölgemizde birçok program ve projeyi hayata geçirdik. Bundan sonraki süreçte özellikle bu alandaki deneyimin diğer illere de yansıması noktasında bu projede elde ettiğimiz deneyimin ve tecrübenin diğer illerde ve farklı programlarda sürdürülmesine ilişkin çalışmalarımız da olacak.
Operasyonumuz genel anlamda İşkur'un operasyon faydalanıcısı olduğu ve otuz milyon avroluk bir bütçeye temas eden bir operasyondur. Yaklaşık dört yüz proje başvurusu almış olan Genel Müdürlüğümüz bunlardan fonlanmaya değer elli iki projeyi seçmiş ve bunları, e, ortalama iki yüz bin euro minimum bütçeyle fonlamıştır.
Atandığımda ilk katıldığım programlardan bir tanesi bu projenin açılışı. Orada projemizin başlangıç start, startını vermiştik. Daha sonra da tabii sürekli projenin gelişimini koordinatörümüz Fuat Bey ile birlikte takip ettik. Ve bir Bulanık ziyaretinde de özellikle gençlerimizin bir derslerinde katılma fırsatı buldum. Onlarla tecrübe paylaşımında bulundum. Oradaki gençlerimizin, aynen buradaki gençlerimiz tabii oradakiler, sinerjilerinden, enerjilerinden çok etkilenmiştim. Gerçekten de bu proje benim de çok büyük bir sevgiyle, e, izlediğim, takip ettiğim projeydi. Değerli kardeşlerim, sevgili başkanım, yani siz de projeyi gördünüz. Muş Türkiye'nin en genç altıncı vilayeti. Dolayısıyla gençlerimizi Muş'un sahip olduğu potansiyeller doğrultusunda ve ülkemizin gelecekteki ihtiyaçları doğrultusunda yetiştirmemiz lazım, hazırlamamız lazım. Tabiri caizse biz şimdi tohum saçıyoruz. Gençlerimize bir takım bölgemizin üstün olduğu özelliklerle birleşerek onları gelecekle, geleceğe hazırlamaya çalışıyoruz. İnşallah bu tür projeler öyle sihirli değildir. Bir anda hemen sonucunu görmezsiniz ama uzun vadede mutlaka faydasının sonucunu görürsünüz. Ee, gençlerimizdeki bu konudaki ciddiyet, takip zaten onların bu işe verdiği öneminde çok büyük bir göstergesiydi. Muş her zaman söylüyoruz ciddi bir tarım şehri, tarım hayvancılık şehri. Bu konuda çok büyük fırsatlarımız var. Ee, bunu da tabii sayısal anlamda fazlalığınız çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Bunu çok e, rasyonel, gerçekli ve geleceğe yönelik bir şekilde donatmanız gerekiyor ki gelecekteki fırsatlardan faydalanabilirsiniz, bu imkanları değerlendirebilirsiniz. Bu anlamda da benzer projeleri çok önemsiyoruz. İnşallah devamı da gelecek. Sayın Başkanımızdan bu anlamda destek de bekliyoruz. Muş'ta bu sene Avrupa Birliği kapsamında yine E, DAKA'nın projesi yanında Genel Sekreterliğimizde başka bir projesi vardı. Yine yerel eylem gruplarımızın projeleri var. Bu anlamda biz peyderpey dediğim gibi kadınlarımızı, gençlerimizi, kızlarımızı e, daha donanımlı hale getirmeye gayret ediyoruz. İnşallah bundan sonraki projelerimize devam edecek. Güzel bir proje oldu. İnşallah gençlerimizi de peyderpey bunun sonuçlarıyla buluşturacağız ilerleyen süreçte. Dediğim gibi hiçbir emek, çaba karşılıksız kalmaz. Mutlaka bunun karşılığını alacaksınız. Yeter ki uygun zamanı sabırla bekleyin.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.